Şimdi siyahlardan geçmemesini istediğim zaman da öncelikle siyaha değip değmediğini kontrol etmem gerekiyor. Bunu kontrol etmek için de eğer komutunu kullanıyorum. Eğer değiyorsa şöyle yap falan diye kullanacağım. Eğer komutu kontrol menüsünün altında, bakın burada eğer iki şekilde kullanılıyor. Bir eğer ise şeklinde, bir de eğer değilse şeklinde var. Değilse de e, eğer şöyleyse şunu yap, değilse de farklı bir işlem yapmasını istiyorsam kullanıyorum. Ama ben şu an öyle bir işlemim yok. Ben sadece eğer değiyorsa şunu yap diyeceğim. Değmiyorsa problem yok. Peki değip değmediğini nereden bulacağım? Algıla menüsünden bulacağım. Algılatacağım. Neyi algılatacağım? Renge değiyor mu? Hangi renge değdiğine? Siyah rengine değiyor mu? Bu siyahı nasıl seçeceğim? Böyle kafama göre gidip ben şuradaki şu siyahı alayım diyemem. Çünkü sizin buradaki siyah tonunuzla benim burada seçtiğim siyah tonu aynı değilse, birebir aynı değilse yine basar gider. Onun siyah olduğunu düşünmez. Onun için birebir aynı tonu bulmam gerekiyor. Bunu da şuradaki damlalıkla yapıyorum arkadaşlar. Tıkladım damlalığıma, geldim. Rengin üstüne geldiğimde bakın e, yuvarlak çerçeve siyah oldu. Bakın buraya geldim, yuvarlak çerçevem sarı oldu. Buraya geldim, yuvarlak çerçevem kırmızı. Yani hangi rengi seçtiğimi yuvarlak çerçevenin renginden anlayabilirsiniz. Ben siyah seçeceğim. Herhangi bir yerden geldim, siyahı aldım. Bakın oradaki siyahın tonunu buraya aktardım. Şimdi siyahım tamam. Yani diyorum ki eğer Pac-Man'im gelip bu tondaki siyaha dokunursa hangi işlemi yapacağım? Şu işlemi yapacağım çünkü ben sağ tuşa bastığı zaman her halükarda artı beş gitmesini istemiştim. Fakat siyaha geldiğinde gitmemesini, yani hareketin sıfır olmasını istiyorum. Artı beşi sıfıra nasıl çekebilirim? Artı beşlik bir hareketi sıfır yapmam için eksi beş yapmam gerekir değil mi işlemimi? Yani şurada yukarıda yaptığınız işlemin tam tersini buraya yaptıracaksınız. Ki hareket edemesin. Yani artı beş eksi beş sıfır oldu. Siyaha geldiğinde zaten yapmakta olduğu artı beşi eksi beş ile e, sıfırladığı için hiç hareket etmeyecek. Deneyelim. Geldim ve bakın bastığım halde, bastığımı nereden anlıyorum? Sağ okla ilgili şu kodum var ya, şuradaki kod bloğum. Bakın o çalışıyor ama gitmiyor. Sola gidiyorum. Solda geçiyorum çünkü orada bir kod yazmadım. Ama sağda geçemiyorum çünkü siyaha değdiği zaman gitmemesi için gerekli kodu verdim. Şimdi aynı işlemi diğerlerine de uygulayacağım. Ne diyeceğim?
Hocam bir şey diyeceğim ben.
Söyle.
Hocam bende hareket etmiyor.
E, hareket komutlarını doğru kullanmamışsındır.
Hocam hepsini doğru yaptım. Yukarı ok tuşuna basınca Y konumunu beş değiştir. Eğer eğer kara rengine dokunuyor mu?
Tuşlara basıyor musun Deniz?
Evet hocam basıyorum.
Dur bakayım şunu bitireyim de şu videoyu, ondan sonra bakarız.
Tamam hocam.
Şimdi bir sonrakinde de sol ok içinde ne yapacağım? Aynı işlemi yapacağım. Kopyasını çıkardım onun için. Geldim buraya ama X konumu yukarıda eksi beş olduğu için aşağıda artı beş değişecek. Ki yine sıfırlamış oldum ve yine gidemez. Bakın gidemiyor. Gidemiyor. Bu şekilde siyahlardan geçmemesini sağlamış oldum. Yukarı aşağı ok içinse aynı komutu kullanacağım. Fakat tek bir farklılıkla X ekseninde değil Y ekseninde yapacağız işlemi. Artı aşağı okta eksi beş gidiyormuş. O zaman artı beş gidecek. Kopyasını çıkartıyorum. Yukarı ok için artı beş gidiyormuş. Şimdi eksi beş gidecek ve böylece sıfırlamış olacağım hepsini. Deniyorum. Aşağı bakın gitmiyor. Sağa gitmiyor. Sola gitmiyor. Yukarı gitmiyor. Yukarıyı bir daha deneyeyim isterseniz. Aşağı. Yukarı gitmiyor. Şu an evet bakın yukarıyı denedim. Gitmiyor. Yani şu an için bütün e, siyahlara değdiğinde bakın buradan geçemiyor Pac-Man'im. Biraz daha küçültmem gerekiyor Pac-Man'imi. İstesem de buradan geçemeyecekmiş. Şimdi geçebiliyor biraz küçülttüğüm için. Bu şekilde bakın siyahlardan geçmeyecek şekilde düzenlemiş oldum.